Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size şifalı bitkilerden olan civanperçemi bitkisiyle ilgili civan perçeminin faydaları ve kullanım şekillerini içeren güzel bir video hazırladım. Civanperçemi, diğer adıyla yara otu. Civanperçemi, Bileşikgiller familyasından olup çeşitli türleri olan bir kır bitkisidir. Kuzey Yarımküre'nin ılıman iklim kuşağında yaygın olan civanperçemi, ülkemizde özellikle Kuzey ve Doğu Anadolu'daki kırlarda ve yol kenarlarında görülür. Kuru topraklarda, yol kenarlarında yetişir. 1 metreye kadar boylanabilen, dayanıklı, çok yıllık otsu bir bitkidir. İçi boş olan ve dallara ayrılan gövdesi, yaz boyunca açan kirli beyaz, sarı ve kimi zaman da pembe renkli küçük çiçeklerinden oluşan çiçek salkımları vardır. Yaprakları uzun ve parçalıdır. Çiçekleri beyaz ve pembedir. Kandil şeklinde gruplaşmıştır. Bitki döktüğü minik tohumlarıyla çoğalır. Kokusu çok güzeldir. Hekimlikte dal, yaprak ve çiçekleri kullanılır. İçinde aşilen denilen acı bir madde vardır. Tüm civanperçemi bitkisi insan bedenine yararlı olan uçucu yağ, tanen ile acı organik asitler ve yapışkan bitki sıvılarını içerir. İnce ince kıyılan yaprakları salatalara katılarak da yenir. Böylece bedene tonik etkisi sağlar. Civan perçeminin faydaları. Civanperçemi hazımsızlığı giderir ve sindirimi kolaylaştırır. Kanı temizler, kansızlığı giderir. Bağırsak ve mide gazlarını giderir, ishali keser. Hemoroidde iyileştirici ve rahatlatıcıdır. Basur memelerini tedavi eder. Balgam söktürür, öksürüğü keser. Sinirleri ve vücudu kuvvetlendirir. Kızamık, boğmaca, raşitizm, al basması, aybaşı gecikmesi ve kemik hastalıklarında faydalıdır. İdrar söktürür. Sistit enfeksiyonlarında antiseptik etki yapar. Yaraları iyileştirir. En etkili terletici, şifalı otlardan birisidir. Soğuk algınlığının iyileştirilmesinde kullanılır. Kılcal damarların genişlemesiyle oluşan yüksek tansiyonu düşürür. Civan perçeminin kullanım şekilleri. Çay olarak kullanımı. Bitkinin gövde, yaprak ve çiçekleri yaz boyunca toplanarak gölge ve havadar bir yerde kurutulur. Bir bardak kaynar suya 1-2 tatlı kaşığı kurutulmuş olan karışım konulup 10-15 dakika süreyle demlendirilerek hazırlanan çay günde 2 ya da 3 kez birer bardak sıcak olarak içilir. Akne tedavisinde kullanımı. Yukarıda anlatılan çay yüze tonik olarak uygulanır.
Yaraları iyileştirmek için kullanımı. Bitkinin yaprakları körpeyken ezilip yara lapası hazırlanır. Bu hazırlanan lapa bir tülbentin içine konularak yaranın üzerine kompres yapılır. Basurda kullanımı. Civan perçeminin yukarıda anlatılan yara lapası basur memelerinin üzerine elle uygulanır. Civan perçeminin faydaları ve kullanım şekilleri ile ilgili hazırlamış olduğum videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Ayrıca abone olmayı unutmayın.